Şu anda Mavi Ay 19, Kasırga ise 21 puanda. Haydi bakalım.
Tayfun. Şu üç günlük dünyada düşmanlık besleyip hile etmenin anlamı yok. Bugün varız, yarın belki yokuz. Gel her şeyi ardımıza bırakalım. Seninle dostça, kardeşçe, güzel bir şekilde yarışalım.
Eyvallah kardeşim. Biz bize uzatılan eli geri çevirmeyiz. Haydi o zaman. Centilmenlik kazansın.
Hazır. Çek.
Bileğine kuvvet İskender kardeş. Yalnız 10 atsam bile bu maçı alamayacaksınız. Çünkü ben en az 9 atacağım. En az.
Dostluk kazansın.
Sola sola sola. Getir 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 kaldır. Güzel. Aç tamam. Güzel, çok güzel. Hazır mısınız?
Aa, gerçekten de hayalet fanmış. Baksanıza sıfır ses.
Ne demiştik kardeşim? Kasırga önüne geçen her şeyi silip süpürür. Ufkunuz açık, rüzgarınız bol olsun Mavi Ay. <laughs> Ayberk, sen gülme. Ortamın neşesini bozuyorsun.
Bu işte bir şey var. Çocuklar haklı.
Biliyorum baba, fark ettim. Ben onlara hadlerini bildirmesini bilirim.
Bırak.
Hile edenleri hiç sevmezük.
Bunu nasıl yaptın sen?